Ayet-i kerime, ey müminler! Allah ve Resulü sizi size hayat verecek şeylere çağırdığı zaman hemen ona icabet edin. Allah size hayat verecek şeylere siz çağırıyor. Yani yasaklar varsa onlar da sizin hayatınız için aslında. Allah zinayı yasakladıysa, içkiyi yasakladıysa, kumarı yasakladıysa, rüşveti yasakladıysa, yalanı, yalan şahitliği yasakladıysa, şirki yasakladıysa, bunlar hepsi size güzel hayat yaşatmak için yani. Bir de bunların olduğu toplumda düşününüzde işte görüyorsunuz her gün böyle haberlerde okuduğunuz şeyleri, yani insanların hayatını ne kadar ucuzladığını, böyle Allah'ın emirlerine uyulmayınca toplumun nasıl böyle adeta bir cam kırıkları üzerinde hayatın sefaletle yaşandığını da görüyoruz değil mi? Onun için yani İslam insanın ihya için gelmiştir. Onun için ayet-i kerimede zaten men amele salihan min zekerin ev unsa felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Kim erkek olsun kadın olsun güzel salih amellerde bulunursa, Allah'ın razı olduğu işleri yaparsa biz ona tertemiz bir hayat yaşatırız. Hayatın temizliği İslam'ı yaşamakta kısacası. Onun için de Allah'ın peygamberine emrettiği, tebliğ ettiği, emrettiği şeyler aslında insan için Allah'ın razı olduğu güzellikler. Ama eğer insan nefis kuşatması altındaysa, şirkin içinde yüzüyorsa, günahın içinde yüzüyorsa, kendisi için hayat olan, güzellik olan şeyleri fark etmiyor. İnatlaşıyor, karşı geliyor, isyan ediyor. Bana niye bunu söylüyorsun diyor. Yani adeta düştüğü o kuburdan memnun yani. Çukurdan memnun insan. Nefsinin esiri olduysa.